Oturum ve başlangıç ile sonraki oturumlarımızda otomatik olarak çalışmasını istediğimiz uygulamaları ayarlayabiliriz. Genel sekmesindeki girişte seçiciyi göster seçeneği daha önceden kaydedilmiş oturumlarımızın oturum açma ekranında listelenmesini sağlayacaktır. Böylece tarih ve saatine bakmak suretiyle önceki oturumlarımıza giriş yapmamız mümkün olacaktır. Bir oturumu kaydetmek için oturum sekmesinden açık olan uygulamalarınızı listeleyebilir. Bir sonraki oturumda bu uygulamanın nasıl reaksiyon göstermesi gerektiğini belirleyip oturumu kaydet butonunu kullanabilirsiniz. Bu işlemi sürekli yapmak yerine yine genel sekmesinden çıkışta oturumların daima kaydedilmesini ve ilk açılışta önceki oturumlara oturum açma imkanınızı sağlayan bu listenin görüntülenmesini sağlayabilirsiniz. Uygulamaları otomatik başlat listesinden her oturumunuzda otomatik olarak başlayan uygulamaların listesini alabilir. Buradan istediğiniz uygulamaları pasif hale getirebilirsiniz. Bu listede olmayan bir uygulamayı otomatik olarak başlatmak istiyorsanız ekle butonunu kullanmak suretiyle uygulamayı seçmeniz yeterli olacaktır. Açılış sekmesinden XFCE masaüstü ortamının ekrana gelirken, yani yüklenirken ekrana gelecek görsel seçimini sağlayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi farklı fotoğraflar var. Yapılandır butonuna bastığınızda kişisel resim kullan demek suretiyle bilgisayarınızdan seçtiğiniz bir resmi ne yapabilirsiniz? İlk açılışta otomatik olarak görüntüleyebilirsiniz. Şu an ekranda görünmese de ben ilk açılışta görüntülenecek olan resmimi değiştirdim. Bir sonraki oturumumda bu seçmiş olduğum resim ekrana gelecektir. Gelişmiş sekmesinden başlangıçta GNOME ve KDE servislerinin otomatik olarak çalışmasını sağlayabilirim. Burada bu servisleri aktif hale getirmek başlangıç sürenizi uzatsa da XFCE masaüstü ortamında atıyorum bir KDE uygulamasının daha hızlı başlaması için yeterli olacaktır.